Px polinomunun gene ikinci dereceden bir polinom olduğu söyleniyor. Bu polinomun Px eşittir P eksi x eşitliği sağlanmamaktadır. Bu ifade bize çift fonksiyon olduğu söyleniyordu. Çift fonksiyon. E o zaman çift fonksiyon değilmiş demek ki. Sağlanmamaktadır dediğine göre bu ifade bir çift fonksiyon değil. O zaman e, tek dereceli terim kesinlikle mevcut burada. İkinci dereceden Px polinomunda ax kare artı bx artı c ifadesinde b kesinlikle sıfır olmadığını söylüyor. Peki P ikiyi yazalım. P iki dört a artı iki b artı c. P eksi ikiyi yazalım. dört a eksi iki b artı c. Bundan bunu çıkartırsak P iki eksi P eksi iki değeri dört b yapacaktır. Aynı şekilde alttaki paydadaki P biri yazalım. P bir ifadesi a artı b artı c. P eksi bir ifadesi de a eksi b artı c yapacaktır. Gene P birden biz P eksi biri çıkartırsak iki b olduğunu göreceğiz. E bize sorulan ifade şurası. Yani dört b'nin iki b'ye oranı sorulmuş. Cevabı iki olarak bulduk. Baş katsayısı bir olan n'inci dereceden bir px polinomu için p dört x eksi p iki x polinomunun baş katsayısı elli altıdır. Buna göre p üç x eksi px polinomunun baş katsayısı kaçtır? Bize px polinomunun baş katsayısının bir olduğunu, derecesinin de ne olduğu söylenmemiş. N olduğu sadece ifade edilmiş. Peki p dört x dediğimiz polinom ne olacaktır? Ha, bundan sonraki terimler ne olduğunu bizim çok ilgilendirmiyor. Çünkü baş katsayıyla ilgileniyoruz biz. Yani dört x üzeri n ile başlayacak bu polinom. Yani bu ifadenin baş katsayısı dört üzeri n çarpı x üzeri n olacak. Peki şuradan p iki x polinomunu da aynı şekilde bakalım. Aynı mantıkla iki üzeri n çarpı x üzeri n olacaktır. E bu ikisinin farkını alırsak, yani p dört x'ten p iki x'i çıkartırsak oluşacak baş katsayı dört üzeri n eksi iki üzeri n çarpı x üzeri n olacaktır ki bu katsayının bize elli altı olduğu söylenmiş. Peki n ne olursa bu eşitlik sağlanır? Galiba üç olursa, çünkü dördün kübü eksi ikinin kübü altmış dört eksi sekizden elli altı yapıyor. O zaman px polinomunun artık biz derecesinin üç olduğunu gördük. Yani x küp olduğunu anladık. Px'in x küple başladığını anladık. Şimdi bakalım p üç x'e bakalım. P üç x dediğimiz ifade üç x'in kübü Artı nokta nokta p x dediğimiz ifade zaten x küp. Yani yukarıdaki polinom aslında yirmi yedi x küple başlayan bir polinom. Devamı var. Aşağıda px x küp. E bu ikisinin farkını alırsak yirmi altı x küplü bir ifade elde ediyoruz. Ve fark polinomunun derecesi artık yirmi altı yapıyor. Cevabımız ikinci dereceden px polinomunun baş katsayısı birdir. Buna göre px kare polinomunun px, p üç x ile bölümünden elde edilen bölüm polinomunun baş katsayısı kaçtır? Px polinomunun baş katsayısı birmiş. O zaman bu polinomu bir ifade edelim. Px dediğimiz polinom x kare diye başlayan bir polinom, yanında ax ve b de var. Peki px kare ne olacak? Px kare dediğimiz ifade x üzeri dört artı ax kare artı b olacak. P üç x dediğimiz polinom ne olacak? üç x'in karesi dokuz x kare artı işte üç x yazarsak üç a x artı b olacak. Peki bu polinomu bu polinoma bölersek, e bölelim. X üzeri dört artı ax kare artı nokta nokta, önemli de değil bunlar artık. Bunu dokuz x kare artı üç a x artı b'ye böleceğiz. Bölüm polinomunun katsayısını istiyoruz. Yani şuradaki baş katsayıyı istiyoruz. E buradaki ilk teriminin ve katsayısının ne olduğu isteniyor. E dokuzu dokuz x kare ne ile çarparsak x üzeri dört elde ederiz. bir bölü dokuz x kare ile çarparsak burası dokuz, özür dilerim sadece bir x üzeri dört yapar. İşte artı falan filan. Bunlarla ilgilenmiyoruz. Bize bölüm polinomunun baş katsayısı isteniyordu. Onun da bir bölü dokuz olduğu ortaya çıkmış oldu.